Uluslararası Zulüm Gözlemcisi Barnabas Fonu, Hristiyanların evlerini hedef alan saldırılarda beş yüzden fazla kişinin öldürüldüğünü bildirdi. Saldırganların Hristiyanların isimlerinin yer aldığı listelere sahip olduğu ve bölgedeki kilisede aktif hizmette bulunan kişileri bulmak için yerel makamlardan yardım aldığı belirtildi.
Etiyopyalı Hristiyan bir lider Haziran ayının sonundan bu yana Oromia bölge eyaletinin bazı bölgelerinde aşırılık yanlısı gruplar tarafından düzenlenen saldırılarda hamile kadınların, çocukların ve ailelerin tamamı olmak üzere yüzlerce Hristiyanın hayatını kaybettiğini belirterek uluslararası düzeyde bir soruşturma başlatılması gerektiğini vurguladı. Uluslararası Zulüm Gözlemcisi Barnabas Fonu, Hristiyanların evlerini hedef alan saldırılarda beş yüzden fazla kişinin öldürüldüğünü bildirdi. Raporlara göre çocuklar ebeveynlerinin vahşice katledilmesine tanık olmaya zorlandı. Saldırganlardan bazılarının Hristiyanların isimlerini içeren listelere sahip olduğu ve bölgedeki kilisede aktif hizmette bulunan kişileri bulmak için yerel makamlardan yardım aldığı bildirildi. Bir Hristiyanın inancını inkar etmeyi reddettiği için başı kesildi. Acılı eş Barnabas'a, saldırganlar bize tapınma için Tanrı'ya secde edenin sadece kendileri olduğunu söyledi açıklamasında bulundu. Tanıklar yerel polisin katliamlara göz yumduğunu söyledi. Bale Agarfa'daki birkaç cesur kişinin ise Hristiyanları korumak ve kurtarmak için kendi hayatlarını tehlikeye atarak müdahale ettiği belirtildi. Hristiyanların iş yerleri ve evleri radikal gruplar tarafından yakılarak tahrip edildi. Geçen ay Addis Ababa'nın güneyinde, güneydoğusunda ve doğusunda radikal gruplar tarafından Hristiyanlara yönelik hedeflenen soykırımın devam ettiği bildirildi. Etiyopyalı Hristiyanlar ilgili okuyucuları ve destekçileri devam eden zulmün durdurulması için Etiyopya Büyükelçiliği ile iletişime geçmeye çağırdı.